Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün size beraber ne oynayacağız? Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Like, like, like. Cem abi, hadi başlayalım. Ne, ne oluyor lan? Aa, dondu. S C diyelim. S dondu. Alt. Happy Humble Farm. Toem. Aç bakalım. Heh, oldu, düzeldi değil mi? Tamam, düzeldi. Bu bir saniyelik kaybedeceğim istemiyorum. Çünkü ee, tek de gözümüzde kedi var. Kaç bölümlük olacağını bilmiyorum senin. Çünkü dün aklıma geldi. Dün niye video gelmedi derseniz e, ablamla dersimi çalıştım da biraz da onu kitap okudum. Kitap okudum. O yüzden çok gelmedi diyordum. Ee, ne yapabilirim? Şunu da konuşalım. Bunun da yıldızı görevi var. Ay, kendi gözlerimi gördüm. Kocaman bir bataklıktı. Bir başında bir taç vardı. Tüm balıkların kralıydı. Her zamanki gibi mırıldanarak sahilde takılıyordum. Sonra birden aa! Balıkların kralı yeni görev. Şu ablamızla konuşalım. Bekle. Şuraya geç, şuraya geç. Tıkla, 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 aferin. İşim ışıl ışıl sıçramamı istiyorsan bana bir işaret ver. Çünkü böyle hissediyorum. Ha, yine aynısı, yine aynı diyor. Ee, al görev. Horro biricik şapkam. Hmm, görürsen konuşsan. Aha. Gidiyorum buralara. Yeni bir gruba hayvan. Yeni yer keşfediyorum buraları. O yüzden ne? Tam zıplarken çekeceğim. Hayır. Hayır. Ee, hayır. Hayır. Da bak zıplarken çekiyorum diyorum. Heh, böyle olsun. Yok, hadi kaydedilmesin, o kalsın. <clears throat> Buradan gidelim. Şurada görev var. Değil mi? Evet. Çünkü arkasında şöyle bir şey olanlar hep görev olur. Şimdi ne konuşuyoruz? Au. Ay hey. Hey çiftçi. Çiftçi mi? Bak konuşuyorum ha.
Merhaba biz... Şimdi olmaz. Ay dur. Evet diyecektik. Hazırım, harika. Görevimize kartını ekleyelim, hadi iyi şanslar. <clears throat> Sana da iyi şanslar kardeşim. Çünkü ben baş belasıyım. Um, hayır geç. Bak gözümden kaçmadı. Orada bir tane daha gördüm. Oh. Karaya koşma. Önce görev alalım da. Şu Wilson A görev. Güneş nereye gitti? Arkada, arkandaki şu dev şey e, birdenbire ortaya çıktı. Yılı aşkına <clears throat> yirmi yılı aşkına orada güneşleniyorum. Bu nokta kimselere kapatırım. Hadi şunu yapalım hadi. Aha. Hareket. Ama mutlu oldu. Bir şey gördüm, canavar gördüm. O ilk baş, ilk ikinci bölümde bir tane canavar vardı, bak onun şeyi, orada canavar var. Benim tripodum yok muydu? Koysana. <clears throat> Bakalım. C'ye tıklayalım. <gasps> Bu canavarın fotoğrafını çekmem lazım. But. Yes. Hadi bakalım. Şuraya gidelim. Ee, pat. Hemen indi. Ne oluyor? Dehşet, felaket, ne yapacağım? Panik. Panik. Yanına gidelim hadi, panik diyor. <clears throat> Dürbünüm bozuldu, denizdeki tekneleri göremiyorum. Ya çarp ya çarpmışlarsa? Aa, kameram var. Dina, dinamik yakınlaştırmalı, üstelik hızlı Hızır gibi yetiştin. Bana yardım etmek e, etmen gerek. Tamam olur. Beni takip et. Ederiz kanks. Hadi koş. Kut kut kut. E. Aha kutu. Ben gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Ben önce şuradaki kutuyu alayım. Önce önce hediye, sonra şey, sonra şey görev. Balıkçı şapkası, hayır girme. <clears throat> Karışık. Oh, hadi bakalım. Buradaymış.
Dürbünüm benim olmadan hiçbir şey göremiyorum. Bana nere olduğunu göstere göster hemen. <laughs> Ay çirkin çıkıyorsun kardeşim. Buraya gideceğiz arka tarafa. <gasps> Göster hemen. Orada e, kamera bana rehberlik et. Nereye kolunu açılacağım? Kanka bak önce şuraya çal. Ay. Çözdün olayı usta. <laughs> Okallı korna geliyor. Dikkat. <laughs> Şu, şunu da yapalım. Şunu da yapalım hadi. Şuradakinde. Oh iş bende. O iş bende. Okkalı korna geliyor. Dikkat. C. Evet hadi bakalım. Ben şurada da gördüm. Şurada da gördüm. Hortumanın olduğu yerde. Bunu bana bırak. Okkalı korna geliyor. Dikkat. Biraz daha bakalım başka var mı? Şurada da var. Şurada da var. Ay, hayır hayır o, o değil, o fake, o taştan. Şuradaki bak bak evet bu. O iş bende. Okkalı korna geliyor. Dikkat. Bu sonuncusu muydu? Emin misin? Hi. Gelmene çok sevindim. Ne yapacağım şaşırtmıştım. <clears throat> Pat. <coughs> İyi çıkardın. Sen bu işin piri olmuşsun. Dülük eki. Nerede kullanabilirsin bilmiyorum. Ama <laughs> <laughs> Aşağı inelim, buradan gidelim. Oha. Çok uzun olmayacak bu videomuz zaten on beş e, dur bekle. Korna diyorsun. Kornanın önce bunları falan çekelim. Bu ne düdük. Uuu, çok işe yarayacak bu gerçekten. Çok işe yarayacak. Şurada birisini gördüm. Görev güzel bir akor üzerinde çalışıyorum. Ama sanki bir şey eksik. Belki güzel bir melodi. Öyle bir şey iyi olurdu. Dur kanka. Bizim orada bir tane daha melodi isteyen vardı. Arkadaşlar ben onun görevini yaptım da bana bir tane melodi kartı verdi. Ma- kendi şeyini çalmaz. Belki bir başka melodi istersen yaparsın gibi bir şey diyordu. Yok öyle demiyordu. Kafamdan tutturdum şimdi. Bakalım acaba onun hmm, e, bak işte onu o, şuna şey yapacağım. Tab nasıl basın? E, tab. Bak şu, neredeydi o? Bu değil, bu değil, bu değil. Başarılıkta değil. Bak bu daha yeni. Şu bir tane yapan da. İlk müziğimiz hatta, hatırlıyor musunuz mu? Heh. Bak ilk müzik. Heh. Vay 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 canına. Melodi insana ilham veriyor gerçekten. Bugün otur şöyle. Ne olacak şimdi? <gasps> Hadi bakalım. Oh güzel bak. <laughs> Kanka kanka ikiniz. Tamam. Çok güzel oldu müzik be. Na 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 na. İyi çalıyor. Nasıl kalkacağız peki? Heh. Cidden şarkı boş, boş değil. Şarkıyı kaydettim. İstediğin din, istediğin <laughs> yardım için teşekkürler. Sana da teşekkürler. Çok güzel müzik oldu be. Görüşürüz. Ne? Ne oluyor? <gasps> Yoksa düşündüğüm şey olmayacak değil mi? Değil mi? Değil mi? Çıkmayacak. Aa, of. Bak buna gitmesem olmayacak. Açalım ve ne çıktı? Şemsiye çıktı. Şemsiyeyle ne yapacağız ki? Şurada ben bir düşündüğüm şey olur. Oo. Kedi.
Vilma, Vilma, Vilma Cing. Şuraya gidelim. Pas. Oo. Abicim senin için bir şey getiriyorum. Abi, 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 abi. Abicim, abicim sen benden bir şey istemiştin, kral balık. Al sana kral balık. Hemen götürelim o abimize. Herhalde onun göreviydi bu. Hem bir görev, burada iki görev tamamlamak için bir şeymiş bu. Zaten bu kadar büyük olmasın. <laughs> Abiyle şey yapalım, videomuz bitsin. Çünkü videonun dakikası sınırlı. Hemen hemen şu görevi yapamayacağız. Şurada, şuradaki görevi, şu görevi. Hemen abimizin yanına gidelim. Ve şu, şurada bir tane adam vardı şurada. O zaman bu gitmiş mi yoksa orada mı? Çok merak ediyorum. Bakmak istemiyorum ama. Tüm balıkların kralını gördüm. Ha bak bu. Al ne? Ha canavarlar. Hmm, ne? Kral balığı. Aa, dehşet verici. Şimdi bakınca fark ettim ki çok görkemliymiş. Çok güzelmiş. Evet. Bak şu Martin'i çalmam, okumaya gerek yok. Düdük. Düdük, düdük, düdük. Ucuz yırttım. Sonunda peşime bıraktılar. Aramıza hoş geldin kapatan. Ve ben sal şarkı. O zaman evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Lütfen hemen kol kası kullanma zaman. O zaman evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Lütfen hemen olmayı, like atmayı unutmayın. Like, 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 like. Bu yeni ada, yeni ada. Kesinlikle yeni ada. Vuruldu.